Bunu abi bu çok efsane ya.
Bak.
Verir misin bana?
Bu çok iyi ya.
Sen bana kimliğini ya da araç anahtarını ver.
Sen bana telefonumu verirsen ben sana kimliğimi vereceğim.
Telefonumu verir misin?
Tamam mı?
Ver şu araç anahtarını.
Telefonumu ver. Aracım yok benim. Benim telefonumu ver.
Tamam, kimliğini ver abi.
Ben sana kimliğimi vereceğim.
Telefonu ver.
Tamam, ver kimliğini. Ver.
Telefonumu ver bana.
Tamam, kimliğini ver bana.
Bak telefonu istiyor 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 bak şimdi. Polis de bak karşılıklı bir inatlaşma söz konusu. Bu herhalde gözaltı mı olacak, bir şey olacak alkolden herhalde. Polis de vermiyor. Vermeyecek o <laughs> telefonu, anladın mı o da? Şimdi
Ya benim telefonumu verir misin?
Ver kimliğini ver.
Telefonumu ver, kimliğimi sana vereceğim.
Arkadaşım zor kullandırma kendini. Ver kimliğini.
Benim bir zorluğum yok.
Tamam, kimliğini ver o zaman.
Benim kimliğim telefonumun arkasında.
Ver kimliğini.
Benim telefonumu ver. Bu kadar. Size zorluk çıkarmak istedim. Ya en kötü verir misin bana?
Kimliğiniz üstünüzde mi?
Sen bana
yani telefonun arkasındaymış, anladın mı yani <laughs> komiserim. <laughs> Bana telefon benim mi zorluk çıkardım yok. <laughs> Efsane bir olay ya.
Şeyle aynı kişi olabilir mi? Sen bana kaç para vereceksin abi?
Sen <laughs> ulan ikisi aynı olabilir ha bu arada.
Ben sesin de çok benzer olduğunu düşünüyorum.
Harbiden aynı kişi olabilir.
Evet bak onu da sesi de çok benziyor.
İhtimali olan galiba.
ver.
Sen bana telefonumu verirsen ben sana kimliğimi vereceğim.
Gerçekten o olabilir.
Aa! Harbi lan. Harbi olabilir bak. Arkadaşlar ses kayanlar F5 atsınlar, düzeliyor ses kayıyorsa. Bak şimdi ses kayıyor mu bakın bir. A, E, O, H, 1, 2.
Yo bıyık bıyık kayıyor.
Sarhoş olduğu halde saygısızlık yapmıyor. Sarhoş olmadığı halde polise küfür edenler var. Öyle doğru Jurox'un botu. Güzel bir giriş yaptın. Duyarlı bir konuşma gibi gelecek gibi hissettim ama bunu biraz duyara çevir. O zaman benim izleyicim olursun bu bak. Eksik kaldı. Eksik kaldı yani. Güzel. Giriş güzeldi. Devamı olmalıydı gibi bir hissiyat var içimde yani. Joker diss atmış sana son şarkı. <laughs> Joker diss mi atmış bana? Ben Joker'im.
Kemal sana özelden mutlaka izlemen gereken bir video attım. Kaçırdın.
Joxilla 22 mi? <laughs> O ne lan?
Ankara'da coğrafi işaretli ürünler zirvesi başladı. Yani şöyle anlatayım, neredeyse tüm şehirlerden marka ürünler başkentte buluştu. Böylelikle kavga kaçınılmaz oldu. Adana ile Diyarbakır arasında karpuz, Kastamonu ve Kayseri arasında pastırma atışması
Ülkede bak korona mı var? Bak. <laughs> Bizim ülkede arkadaşlar bak takılan şeyler farklı. Şimdi yani olay işte efendime söyleyeyim ekonomiymiş, virüsüymüş. Anladın mı? Dolar bilmem ne olmuş. Orada kim başkan olmuş, burada kim bilmem ne olmuş. Anladın mı? Yani önemli değil. Önemli değil ya.
Yaşandı.
O zamanlar virüs yok bu arada,
Çorumlular
Onları biz çoktan geçtik baba.
2019. Onu da söyleyeyim de.
Onları çoktan geçtik. Onu söyleyeyim yani. He daha eski, daha mı eski?
Evet. Virüsten önce. Diğer saydıkların <laughs> geçerli ama.
Lan bu saydıklar <laughs> benim bildiğim doğduğumdan beri dolar artışta, ben onu anlamadım yani. Benim doğmamla bir şeylik oldu. Anlamadım ki.
Denizli ile yaşadıkları leblebi polemiğine belgelerle bakın nasıl yanıt verdi.
Abla da anlatamıyor. <laughs> Denizli li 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 diye.
Ankara'da coğrafi işaretli ürünler zirvesindeyiz. Baştan belirtelim, bu haberin içerisinde bol bol yemek var. Gaziantep'in baklavası, Hatay'ın künefesi,
Aç ağzını!
Siirt'in
Aç ağzını aç.
büryan kebabı, Kayseri'nin pastırması, Samsun Bafra'nın pidesi. Hepsi tescilli, hepsi ait olduğu toprakların marka ürünü.
Yeah.
O marka ürünler Ankara'da buluştu.
Antep peynirimiz var, lahmacunumuz var.
Bafra pidesi, Bafra'nın okulu.
Tuzlu yoğurdumuzu getirdik, salçamızı getirdik.
Burada pervari barımız var, Siirt fıstığımız var.
Karpuzumuz geldi, pamuğumuz geldi.
7 bölge 81 il başkente taşındı. Bazı ürünlerde şehirler arasında tatlı rekabet vardı. Örneğin Kastamonu pastırmaya sahip çıktı. Pastırma deyince akla direkt Kayseri gelir ama şu an Kastamonu standındayız.
Pastırmayı ve sucuğu alırız yani bu gidişle.
Kastamonu standından çıktım, Kayseri'ye geldim. Kayserililer ısrarla pastırma bizim diyor.
Pastırma deyince akla Kayseri gelir. Tescil belgemiz de burada.
Adana ile Diyarbakır arasında
<laughs> Tescil belgemiz de burada. Yani şimdi pastırma deyince bana da Kayseri geliyor. Ne yalan söyleyeyim. Yani hep Kayseri'ymiş gibi. Kayseri'nin
Baba zaten Kayseri bu arada ya.
yani bana da öyle geliyor. Çıkış yeri Kayseri değil miymiş ilk? Mesela Kayseri güzel yapanmış gibi geliyor. Kayseri pastırma falan böyle. Fabrikalar şeyler de orada falan bu. Aynen o gitmiştik ya, Boss Life Kayseri gezisi yapmıştık aynen. Mesela evet şeyde bir sıkıntı var.
İçeriden Kayserili çağırayım mı hemen bir tane?
Şimdi pamuk mesela Cyber pamuk nerenin?
Diyarbakır.
Mesela Adana'da da var ama.
Ya ben Adanalılarla kavga etmiyorum ya. Adana'nın.
Karpuz nerenin?
Diyarbakır.
Adana'da da var.
Yarram Antalya'da da satılıyor.
<laughs> Öyle değil oğlum, öyle değil. Yani üretim güzeli falan, anladın mı yani? Dur bakalım.
Yani karpuza sormak lazım bir de.
Bir karpuza sormak lazım. Karpuz nereli hissediyor arkadaşlar? Burada önemli olan o. Şimdi biz o bu falan diyebiliriz ama dili olsa da konuşsa yani. Acaba karpuz nereli hissediyor?
Da karpuz polemiği vardı. <clears throat> Sevinç Çetin, kaç kilosun?
44.
Sevinç 44 kilo ama Diyarbakır'ın tescilli karpuzu tamı tamına 56 kilo 800 gram. Karpuz Diyarbakır mı?
Diyarbakır'ın, ezelden beri Diyarbakır'ın.
Diyorsunuz ki karpuz Adana'nındır.
Adana'nın karpuzu başkadır diyorum.
Çorum'un mu, Denizli'nin mi yoksa Kütahya'nın mı diye.
Mesela o abiye ben onun karşısında ezelden beridir Diyarbakır'ın dedi ya. Onun karşısında ben herhangi bir şey diyemem başka. Valla tokadı yapıştıracakmış gibi geliyor böyle.
Bu karpuz beyaz değil abi.
Arkadaşlar drop oluyor. Drop'un farkındayım. Drop'un siz de farkındasınız. Farkındalık güzel bir şey. Ama sanki olmuyormuşçasına bir devam ettirirsek birazdan salar gidermiş gibi. Çünkü ilgi orospusu o. Ben biliyorum, tanıyorum onu. Şimdi ne kadar üstünde bahsedersen o öyle devam edecek yoksa, anladın mı? Öyle bir durum <laughs> söz konusu yani, var öyle. <clears throat> Güldürme abi, annem sevgilim var sanıyor. Ne? Güldürme abi, annem sevgilim var sanıyor.
Ya telefona bakarak gülerek mesajlaşırsın ya öyle.
Ha. Oğlum sansın. Sansa ne olacak ki?
Sansan olacak, gelip bir bakacak rakun var ekranda amına.
Aa bak <laughs> Kayseri.
Açıkla şimdi, açıklayabilirsin.
Kayseri bak.
Abi bir tane daha alabilir miyim ya sana?
Gerçekten efsane bir şey.
Bu ne abi? Mükemmel.
Böyle bir şey olamaz ya.
Türkiye'de ne kadar futbolcu var, hakem var. Hepsine pastırma sucuğu ben veriyorum.
Cristiano Ronaldinho.
Kemal Kayserili çağırayım mı içeriden?
Abi inanılmaz.
Türkiye ne abi diyor ki mesela ne kadar futbolcu şey varsa diyor biz veriyoruz diyor. Gördün mü mesela? O ne lan Çağlar? Bu karpuz beyaz değil abi. Bu karpuzu kim beyaz dedi abi?
Bayağı bir tartışma konusu vardı ama galiba Çorumlular son noktayı patentle koydu. Öyle mi?
Evet. Tartışmaya gerek yok. Burada da ispatı var zaten.
Çanakkale elmasıyla, Gaziantep baklavasıyla, Kahramanmaraş biberiyle, Samsun pidesiyle, İzmir boyozuyla, Hatay'sa künefesiyle ben buradayım dedi.
Künefe işte bu. İşte künefe bu.
Böyle sünecek mi?
Tabii 1 metreye kadar sündürürüm ben.
Antalya'dansa bir ilk geldi. Belki de ilk defa göreceksiniz avokado ekmeği. Hemen şöyle içini göstereyim bakın. İçi de yemyeşil, Antalya tarafından tescillendi. Tabi sadece yiyecek içecek yok coğrafi işaretler zirvesinde. İşte bu da Türkiye'nin ilk coğrafi işaretli ürünü Hereke halısı.
Lan ben Antalya'dayım, daha ben görmedim avokado ekmeği. Nasıl bizim ünlü bura?
Buradan baktığımızda ömür biter halı bitmez gibi geliyor ama öyle mi?
Biter. İlmek ilmek tabii ki.
Şu
Bu zor ama ya. Bu gerçekten zor yani arkadaşlar. Ya sikeceğim. Allah'ım ya Rabbim ya.